Değerli kardeşlerim, insanoğlu dünya hayatı içerisinde şahıs olarak bir var bir yoktur. Hani derler ya, iki kapılı bir han, bir kapıdan girer, bir kapıdan çıkarız. Bunu bildiğimiz halde insanoğlunun fıtratı gereği dünya zinetlerine kapılır da ahireti unutur. Ama dünya hayatı denilen yer sadece geçici bir mekandır. Bizler bu geçici mekan içerisinde Allah Celle Celaluhu tarafından kendisini bilmek üzerine var edilen, kendisine kulluk etme vazifesiyle görevlendirilen bir varlık olarak asıl hedefimiz, amacımız ancak ve ancak Allah'ın rızası olmak zorundadır. Ha, insanoğlu bunu hatırlar mı? İnsanoğlu bunu hatırlama hususunda her zaman zafiyet yaşamıştır. Çünkü bizler melek değiliz. Bizler nefis taşıyan varlıklarız. Arzularımız, isteklerimiz var. Ancak biz Müslümanız, arzularını ve isteklerini sınırlı seviyede kullanması gereken kimseleriz. Sınırlı seviyeden kastımız nedir? Evet, bizim arzularımızı ve isteklerimizi veren Allah, onun da helal dairesini çizen yine Allah. Biz o helal dairesi çizgisini aşmadığımız sürece tabii ki dünyadan arzularımızı, isteklerimizi elde edeceğiz. Mal da elde edeceğiz, evlatlar da edineceğiz, dünyanın makamlarını da kullanacağız. Ama amacımız ve hedefimiz ancak ve ancak ne olmak zorundadır? Allah'ın rızasına ulaşma amacı olmak zorundadır. Ama insanlar ta Hazreti Adem'den beri neyde? Dünya malına o kadar meyleder ki zanneder ki her şeyin sahibi benim. Halbuki Rabbimiz her şeyin sahibi olduğunu zanneden zavallılara Kur'an-ı Kerim'de hitap ederken bir örnek verir. Örnek öyle dikkat çekicidir ki verilen örnekteki şahıs kafir değildir. Ancak Allah'ın gazabıyla karşı karşıya kalmıştır. Kimden bahsediyoruz? Hazreti Musa'nın da akrabası olan Karun'dan bahsediyoruz. Allah Celle Celaluhu ona ilim vermişti ve bu ilim sayesinde zengin olmuştu. Rivayetlerde zenginliğini ortaya koymak adına ifade edilen şu husus hepimizin bildiği bir husustur. Sadece hazinelerinin kapılarının anahtarını seksen deve taşır diye bir ifade var. Doğrudur, yanlıştır, burasını tartışmaya girebiliriz. Ancak şunu biliyoruz ki çok zengin olduğunu Kur'an ortaya koyuyor. Ancak bunu Allah'ın verdiğini bilmesi gereken bir kimse sonra ne, ne dedi? قَالَ اِنَّمَا اُوتِيتُهُ عَلَى عِلْمٍ عِنْدِي. Ben bu malı, bu serveti, bu zenginliği kendimde olan ilim sayesinde elde ettim.
Ama düşünmedi ki o ilmi ona veren Allah'tı. Ona o ilmi verip de o zenginlikte onu imtihan eden de Allah'tı. Ancak o bunu anlamamakta ısrar etti. O bunu anlamadığı gibi o toplumun içerisinde bulunanlar da bu zenginlik karşısında şunu söylediler. اَوَلَمْ يَعْلَمَنَّ اللّٰهَ قَدْ أَهْلَكَ مِنْ قَبْلِهِ مِنَ الْقُرُونِ مَنْ هُوَ أَشَدُّ مِنْ قُوَّةً وَأَكْثَرَ جَمْعًا. Allah ondan önceki toplulukları daha zengin olanlarını, daha kuvvetli olanlarını helak etmişti. Ama toplumlar bunu görmediler. Allah Celle Celaluhu ondan önce de nicelerini yok etti. Ondan sonra da nicelerini yok etti. Ve hala yok etmeye devam ediyor. Zannetmeyin ki Allah Celle Celaluhu kafirlerin veya Müslüman olup da zalim olanların yaptıklarından gafil olduğunu zannetmeyin diyor Rabbimiz ayeti celilelerde. Allah her şeyden haberdardır. Mühlet verir ama ihmal etmez. Zaman verir ama unutmaz. Allah Celle Celaluhu yeri geldiği zaman isyan eden, isyankarlık için her şeyi yapan, asi olan kullarına gereken cevabı dünyada da verir. Asıl cevap ise ahirettedir. Orada herkes herkesten hakkını alacak. Kimse kimsenin hakkı üzerine hesaptan kaçamayacak. Allah Resulü bunu ifade ederken şu hususu ortaya koyuyor. Orası öyle bir hesap yeri ki diyor, boynuzsuz koç, boynuzlu koçtan hesabını alacak. Bu bir teşbihtir. Ne yapma? Benzetmedir. Buradaki mesele ne? Allah bir kuluna bir şeyi eksik vermişse, diğer kullarından o eksik olan husustan dolayı o kuluna hak verecek diyor. Kör hak alacak. A, dilsiz hak alacak. Ayağı topal olan hak alacak. Zengin fakir, fakirden, fakir zenginden hak alacak. Herkes yaşantısı içerisindeki zinetlerinden hesap vereceğini ne yapıyor? Allah Celle Celaluhu birçok ifadeyle ortaya koyuyor. Burada da Karun ifade ederken, Karun kendindeki ilm sebebiyle zengin olduğunu ifade ederken Rabbim diyor ki senden önce daha nice zenginler vardı. Hem de senden daha kuvvetliydiler. Neredeler diye soruyor. Ve la yus'alu an zunubihimul mucrimun. Günahkarlar işledikleri günahlardan sorulmayacaklar. Çünkü onlar için zaten bir cennet söz konusu olmayacak. Hesap kime sorulacak? Müslümana sorulacak asıl hesap. Günahı ve sevabı ayrılacak. Sevabı fazla gelirse cennete gidecek. Ama kafir için zaten böyle bir şey söz konusu değil. Niye? İman etmemiş. Allah'ı kabul etmemiş. Haliyle ne kadar sevabı olursa olsun sonuç sıfır olacak. Onun için bunlara zaten hesap sormayacağız. Sormaya gerek duymayacağız diyor Rabbimiz. Ha buradan kasıt şu değil. Tabii ki hesap sorulacak ama sorulan hesabın bir hükmü olmayacak onlar açısından. Niye? E, yaptığı iyilikler var diyelim.
Fazla da geldi ama iman etmediği sürece hiçbir mana ifade etmeyeceğini Rabbimiz ortaya koyuyor. Bu Karun diyor Allah Celle Celaluhu ayet. Ve haraca ala kavmi fi zineti. Bütün zinetleriyle, bütün ihtişamıyla ne yaptı? Halkın karşısına çıktı. Kimin karşısına çıktı? İsrailoğullarının karşısına çıktı. Kimin karşısına çıktı? Mısır halkının huzuruna çıktı. قَالَ الَّذِينَ يُرِيدُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا ya hayâtet dünya, dünya malına, dünya arzularına kapılanlar, dünyanın hayatının zevklerine, sefalarına kapılanlar, ya leyte lena misle ma utiye Karun. Ah ne olurdu dediler. Şu Karun'da olan zenginlik bizde de olsa. Şimdi de var değil mi bizlerde? Etrafımızda imkanları olanlara gıptayla bakıyoruz. Ah diyoruz, onlarda olanlar bizde de olsa. Ama o şöyle değil. Allah'ın verdiğinde de bir imtihan, vermediğinde de bir imtihan vardır. Ha bu şu değil ama yanlış anlaşılmasın. İşte birisi birine hakkını vermesi gerekiyordu da vermedi. Bunu imtihan olarak kabul et, hakkını isteme değil. Bundan bahsetmiyoruz. Herkes hakkı olanı karşı tarafa vermek zorundadır. Ben işçiyim, çalışıyorum, benim hakkım otuz liraysa bana on beş veriyorsa o hakkı bedeli ödeyecek onu vermeyen. Bu ayrı bir mesele. Ama Allah'ın bize verdiği, dünya nimetinden verdiği, fazlından verdiği zenginlikler var. Bunu Karun'a verdiği için halkın bir kısmı dedi ki ah bize de verilseydi. Onun gibi zengin olsaydık. İnne lezû hazzın azîm. Şüphesiz o çok büyük bir varlığa sahip, çok büyük zenginliğe sahip. Ah bizde de olsa dediler. Ancak ilim sahipleri, akıl sahipleri, dünya hayatının gelip geçici olduğunu bilenler, sonunda Allah'a varacağını bilenler ve kâlellezîne utul ilm, Rabbimiz öyle diyor. Kendilerine ilim verilenler, kendilerine aklını kullanabilecek irade verilenler dediler ki veyleküm sevâbullâhi hayrun limen âmene ve amile sâliha. Yazıklar olsun size. Nasıl bir düşünce içindesiniz? Nasıl böyle bir şeyi düşünebilirsiniz? Asıl zenginlik <coughs> Allah, <coughs> Allah katında asıl değerli olan sevap açısından, iman açısından salih amel işlemektir dediler. Ve lâ yulakkâhâ illâ sâbirîn. Ona ancak da kimler ulaşabilir? Sabredenler ulaşabilir. Sabredenlerin dışında kimse buna ulaşamaz. Tabi bu sabretmekten kasıt çalışmayı ifade eder. Sabretmek vazgeçmek değildir. Aksine sabretmek Allah yolunda elinden geldiği mücadeleyi ortaya koymaktır. Allah'ın verdiği nimetlerin helal ve temiz olanlarından kazanmak için çaba sarf etmek, o kazandığını da Allah yolunda harcamaktır asıl mesele. İlim sahipleri gerçekten Allah Celle Celaluhu'nun rızasını düşünenler o toplum içerisindeki o yanılgıya düşenlere uyarıda bulundular. Yazıklar olsun size. Yanlış düşünüyorsunuz. Yanlış tespitlerde bulunuyorsunuz. فَخَسَفَ بِهِ بِدَارِ الْأَرْضِ derken biz onun sarayını ne yaptık? Yere batırdık. Kimin sarayını? Karun'un sarayını yere batırdık. Ne ile beraber? Bütün malıyla, mülküyle, servetiyle, kendisiyle beraber yanındaki o inatla yanında durmak isteyen iki yardımcısıyla beraber biz onu yerin dibine geçirdik. فَمَا كَانَ لَهُ مِنْ فِئَةٍ يَنْصُرُونَهُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Ve biz onu yere batırırken onun bütün malı, mülkü, servetine rağmen, ihtişamına rağmen ona Allah dışında kimse de yardım edemezdi, edemedi de diyor. Allah dileseydi ederdi ama Allah onu batırmak diledi. Niye? Sana ben ilim verdim. Sana iman nimetini de bahşettim. Sen iman nimetini bildiğin halde, Musa'nın kavminden olup ona iman ettiğin halde sen Musa Aleyhisselam'a karşı çıktın. Allah'a karşı çıkıp sana verilen nimeti büyüklük vesilesi yaptın, inkara kalktın, kendinden zannettin her şeyi. Biz seni onun için ne yaptık? Yerin dibine batırdık diyor Rabbimiz. وَمَا كَانَ مِنَ الْمُنْتَصِرِينَ. O kendini kurtaracak da değildi. Yani Allah ona yardım etmedi mi, ona yardım edeceklerin yardımının da ona bir faydası yok. Şimdi bizler dünya hayatı içerisinde zalimlerin yaptıkları karşısında imtihan oluyoruz. Bir de o zalimler de imtihan oluyor. Allah Celle Celaluhu zalimlik yapanlar karşısında hakkı tutmayanları, hakkı gereği gibi haykırmayanları hesaba çekecek. Sevabıyla, günahıyla buna göre onun hakkında karar verecek. Bir de zalimler hakkında kararı vardır. Allah Celle Celaluhu ben zalimlere mühlet tanırım diyor. Karun gibi olanlara, Firavun gibi olanlara, Nemrut gibi olanlara zaman tanırım. Hatta azıtsınlar diye onlar imkanlarında çoğaltırım. Ta ki onlar bütün her şeyin kendi ellerinde olduğunu, her şeyin hükmünün kendilerine ait olduğunu zannettikleri o anda, onları hiç beklemedikleri anda halak ederim diyor. Zannetmeyin ki Allah zalimlik yapan hiç kimsenin bu dünyada rahat bir hayat sürüp de sonunda rahat bir şekilde bu dünyadan göçeceğini zannetmesin diyor Rabbimiz. Zalimlik yapanların yaptıkları zulmün karşılığını dünyada da onlardan sorarız. Ahirette de bu bedeli onlardan sorarız. Zalimlik yapanlar zannetmesinler ki Dünya hayatında her şey istediğimiz gibi olacak. Allah mühlet verecek, zaman verecek, zenginlik verecek ama halak da edecek, hesap da soracak. Bunu da Rabbimiz net bir şekilde ortaya koyuyor. Ancak hani diyoruz ya, ah bende olsaydı o zenginlik diyenler aynı ne gibi? Mısır'ın halkı gibi pişmanlık duyacağı zamanlar da gelecek. Nedir o? Karun'un zenginliği karşısında ah bizde de Karun'un zenginliği olsun diyenler ne zaman ki o yerin dibine batırıldığı zaman ne dediler? وَأَصْبَحَ الَّذِينَ تَمَنَّوْا وَكَانُوا بِالْأَمْسِ يَقُولُ. Dün onun yerini arzulayanlar sabahleyin durumu görünce şöyle demeye başladılar. Ne demeye başladılar? وَاِكَنَّ اللّٰهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ. Vay be, demek ki Allah Celle Celaluhu'nun zenginlik vermesinde de bir sebep varmış, vermemesinde de bir sebep varmış. Biz bize verilmeyenler sebebiyle ah ediyorduk, vah ediyorduk ama bunda da bir hikmet varmış, biz anlamadık diyecekler. Ve levla emmennallahu aleyna lehasefe bina. Eğer Allah bize lütfetmeseydi, bize acımasaydı, aha şu Karun gibi yerin dibine batacaktık diyecekler. Ve kennehu la yuflihul kafirun. Demek ki gerçek buymuş ki kurtuluşa kafirler erişemeyecek. Şimdi bizler bunu niye ifade ediyoruz? Maalesef bizler dünya hayatının zinetlerine, nimetlerine o kadar tamah ediyoruz ki kendimize yeteceğin dışında fazla fazla istiyoruz ki ve verilenlere karşı da o kadar gıptayla bakıyoruz ki zannediyoruz ki bu zenginlik ebediyen sürecek. Sizin zenginliğiniz, sizin makamlarınız, elinizdeki bütün nimetler şu musallada bitiyor. Ondan sonra size hiçbir faydası yok. Nasıl faydası var? Önden gönderdiyseniz faydası var. O malı Allah yolunda kullandıysanız faydası var. Ama Karun gibi kendinizden bildiyseniz imkanlarınızı ve onunla ihtişam ve gösteriş içine düştüyseniz, zenginliğinizle insanları ezdiyseniz, zenginliğinizle Müslümanlara ihanet ettiyseniz, makamlarınızı ihanet için kullandıysanız, Allah Celle Celaluhu dünyada da sizi batıracak, ahirette de ağır bir hesapla sizi karşı karşıya bırakacak. Siz eğer ki dünyada bunu görebildiyseniz ne âlâ, ne mutluluk bu. Anlayıp da geri dönebilenlere ne mutlu. Ama anlamadan, farkına varmadan bu hissiyat ile Allah'a varanların vay haline. Vay haline. Şimdi herkes kendine sorsun. Nereden kazandım, nereye harcıyorum?
Ömrümü nerede tükettim? Hani Allah Resulü ifade ediyor ya, kişi beş şeyden hesaba çekilmedikçe Allah'ın huzurundan asla bir yere ayrılamaz. Ömrünü nerede tükettin? Gençliğini nereden har- nerede harcadın? Nereden kazandın? Nereye harcadın? Bildiğinle amel ne kadar ettin? Bu beş hesap sorulacak. Şimdi bu beş hesabı biz Müslümansak daha dünya hayatı bitmeden her zaman kendimize sormamız lazım. Ömrümüzü nerede tüketiyoruz? Hocam ömrümüzü kahve köşesinde tüketiyoruz. Ömrümüzü televizyon başında tüketiyoruz. Ömrümüzü onun malını bunun malını götürmek için uğraşmakla geçiriyoruz. Veya gıybetle geçiriyoruz. İftirayla geçiyoruz. Yalanla geçiriyoruz. İnsanları aşağılamakla geçiriyoruz. Vay haline o zaman senin. Nereden kazandın, nereye harcadın? Sor bakalım kendine. Nereden kazandın? Hocam nereden kazandığımı var mı? Devlet bize imkan sundu. Aldık parayı koyduk bankaya. Üzerine faiz bindi, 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 bindi. Biz de kazandık. Her ayda şu kadar kar elde ettik. Vay haline o zaman senin. Vay. Halbuki Allah'ın sana verdiği nimeti, Allah'ın çizdiği çizgiler dahilinde çalıştırıp kazansaydın, helalinden evladına yedirseydin, çoluk çocuğuna yedirseydin, ona verdiğin sadakaydı kazanacaktın. Allah yolunda harcasaydın, bir yerde bir camiye, bir Kur'an kursuna veya Allah yolunda olanlara yardım için kullansaydın kazanacaktın. Halbuki ne yaptın? Kazandığını Allah'ın kendisine savaş açmak, ilan etmek olarak ifade ettiği hususta kullandın, vay haline. Nereden kazandın, nereye harcadın? Gençliğini nerede harcadın? Bu da çok önemli. Efendim diyor, ben diyor uslandım. E yaşı olmuş altmış, altmıştan sonra uslanmış. Peki altmışa kadar ne yaptın? Uslandım derken şunu diyemiyor. Ben artık yapamıyorum, yemiyor, diyemiyor. Böyle değil. Yapabilirken yapmamaktır mesela. Efendim ben zina yapmıyorum. altmıştan sonra yapamazsın zaten. Yok öyle bir şans. İçki içmiyorum. Ciğerler gitmiş, içemiyorsun artık. Adamın birinin dediği gibi Allah bana sarı kart gösterdi diyor. Allah sarı kart da gösterir, kırmızı da gösterir de görebilene. Görmeyen ne yapacak? Hocam bilmiyorum. Biliyorsun aslında. Şu musallaya yattığın zaman göreceksin orada. Ne işe yarayıp ne işe yaramadığını. En önemlisi de ilminle amel ettin mi etmedin mi? Bu sorulacak sana. İlminle amel etmeyip Karun gibi dersen ki bendeki ilmi ben elde ettim, onunla da zengin oldum, onunla da imkan sahibi oldum dersen, o zaman Karun gibi dünyada da batarsın, ahirette de batarsın.
Beyler, hiçbir şey bize kendi kazanımızla gelmedi. Allah dilemese bize hiçbir şey olmaz. Ne zenginlik olur, ne hayat olur, ne de bir şey olur. Eğer ki bizim kontrolümüzde bir şeyler olacak olsaydı, bizler ölüm anında şu göz kapağını kapatmaya güç yetirirdik. Yetiremiyoruz. Senin gücün bu kadar. Sen bu kadar kuvvetlisin. Göz kapağına dahi hükmedemeyecek kadar zavallısın sen. Bunu bileceksin. Allah Celle Celaluhu'na bunu verdiği için şükredeceksin. Aynı zamanda kulluk vazifeni yerine getireceksin. Aksi takdirde dersin ki vay bize, gerçekten biz Allah Celle Celaluhu bizleri beladan kurtarmış deyip o zenginlik içerisindekilerin başına bela geldiği zaman ah vah edenlerden olursun veya bunu edemeden Allah'a varanlardan olursun. Rabbimiz tilke darul ahireti nec'aluha lillezine la yuridine uluven fil ardı ve la fesada. Biz o ahiret yurdunu yeryüzünde büyüklenmeyenlere, bozgunculuk yapmayanlara, yapmak istemeyenlere veririz. Vel âkibetü lil muttaqin. Güzel sonuç, hayırlı sonuç ancak işte budur, Allah katında olandır. Ne yapacak insanoğlu? Dünya hayatında niye var edildiğini, neye hizmet etmesi gerektiğini, nasıl yaşaması gerektiğini ve sonuçta nereye varacağını bilerek yaşayacak. Gereklerini yerine getirecek. Ama eksikler olacak mı? Olacak. İnsanız biz. Hatadan, günahtan uzak değiliz. Allah Celle Celaluhu bizim samimiyetimize bakacak. Testi geçenler günahları, hataları olsa bile Allah'ın affına mazhar olma şansını yakalayacaklar. Çünkü Allah neyin sahibi? Bütün mülkün sahibi. Dilediğine dilediği kadar verme hakkına sahip. Kimse niye bu kadar verdin diye hesaba çekme durumu da söz konusu olmadığına göre haşa, haliyle eğer samimi olursak, samimiyetle çaba sarf edersek, eksiklerimiz, hatalarımız, kusurlarımız olsa dahi Allah Celle Celaluhu'nun fazl-ı kereminden, Allah Celle Celaluhu'nun nimetine, bize bahşettiği güzelliklere ulaşma şansını yakalarız. Men câ bil haseneti felehu hayrun minhâ diyor. Kim iyilikle gelirse ona ondan daha iyisi verilecektir. Son ifademiz bu. Kim Allah Celle Celaluhu yolunda güzel bir şey yaparsa Allah Celle Celaluhu onu on katından yedi yüz katına kadar misliyle değerlendirip karşılık verecek. Kim de ve men câ bis seyyiyeti felâ yüzzellezîne amelû seyyiâti illâ mâ kânû ya'melûn. Kim de Allah'ın hoşlanmadığı, Allah'ın razı olmadığı bir günah yaparsa ancak onun karşılığını verecek. Allah ne kadar ne kullarına karşı merhametli görüyorsunuz değil mi?
Sevap işledin mi arttırıyor. Ama günah işledin mi, işledin mi arttırmıyor. Ama biz buna rağmen sevapları arttırılan, Allah'ın fazl-ı keremiyle ikramda bulunduğu kimseler olarak ısrarla ve inatla Allah'ın gazabını üzerimize çekmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Ama beyler nereye kadar? Musallaya kadar. Musallaya geldin mi iş bitti o saatten sonra. İstediğin kadar bağır. Ne etrafındakiler duyar, ne de sana imamın dışarıdan telkin vermesiyle sen kurtarırsın. Yok öyle. Yok öyle bir şey. Sen yaşamadıysan kurtuluş yok. İmanla gitmediysen kurtulma şansın yok. İman ise işittik ve itaat ettik demekten geçer. İşittiğini itaatla karşılık bulmuyorsa işittiğine, o zaman halin yaman senin. Halin yaman. Bizler Allah rızası için sizleri uyarmak zorundayız. Uyarıyoruz. Hem kendimizi hem sizleri. Dünya hayatının nimetlerine kapılıp da Allah'ın gazabını üzerine çekecek işleri yapmaktan vazgeçelim artık. Ne kadar anlatıyorsak da maalesef görüyoruz ki vazgeçmiyoruz. Bırakın caminin dışında, caminin içerisinde bile biz hakkı anlatırken yan taraftakine hala diyor ki hoca da boş konuşuyor diyor adam. Boş konuşup konuşmadığını o mezara girdiğin zaman göreceksin. Hangi pencere açılırsa konuştuğunun karşılığının ne olduğunu göreceksin. İster cehennem çukuru olarak çukurlandırırsın mezarını, ister cennet bahçesi yaparsın. Tercih senin. Biz size tercihleri anlatıyoruz. Tercihin sahibi de biz değiliz. Allah'ın bize ifade ettiğini size aktarıyoruz. İster yaparsınız, ister yapmazsınız. Yapmazsanız size hiç kimse yardımcı olamaz. Ben değil, Allah'ın çok sevgili dostunu getirseniz, bırakın onu peygamberi getirseniz bir fayda etmez. Ebu Talib'e fayda etmeyen size hiç fayda etmez. Onun için herkes aklını başına toplasın. Geç olmadan, ölüm gelmeden ölümü hatırlayıp gereğini yerine getirenlerden olmak için çaba sarf etsin. Allah Celle Celaluhu ölüm gelmeden önce ağızların tadını bozan ölümü hatırlayan kullardan olmayı hepimize nasip eylesin. Rabbim bizleri doğruluktan ve istikametten ayırmasın. Rabbim bizleri Allah Celle Celaluhu'nun gazabını üzerine çekecek işleri yapmaktan muhafaza eylesin. Rahmeti Rahman'a kavuşan ablamıza rahmetiyle muamele eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.